Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Kovan'a hoş geldiniz. Yeni atmosferimizle, yeni görüntülerimizle, yeni ışıklarımızla beraberiz. Daha öncesinde YouTube'a birazcık ara vermiştim. Hem bunun sebeplerini sizlere birazcık anlatacağım. Aynı zamanda cadılık konusuna birazcık daha geri dönüş yapacağız. Paranormal hikayeler, tarot açılımları yine aynı şekilde sizlere aktaracağım, kanalımızda olacak. Fakat bu bölümde sizlere beni cadı yapan şey nedir? Bundan bahsedeceğim. Bu cadılık konusuyla alakalı geçmişte, hatta bulunduğumuz süreçte hala birazcık tartışmalar devam ediyor. O yüzden özellikle beni cadı yapan şey nedir? İnsanlar doğuştan mı cadı olur? Ya da bu cadılık konusu nedir? Bir safsata mı? Bu konu üzerine sizlerle konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle beni tanımayanlar için ve ilk defa izleyenler için ben Ufuk. Yıllardır aslında cadılık, spiritüalizm konuları üstüne videolar çekiyorum ve insanlara bunu doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Yine bu şekilde de devam edeceğim. Beni cadı yapan şey nedir konusuna gelecek olursak, küçüklüğümden beri cadılıkla, spiritüalizmle ilgiliyim ve bu konu zaman zaman yanlış bir yere saptırılsa da sizlere bu konu hakkında açıklık getireceğim. Herkes cadı olabilir mi? Ya da herkes spiritüalizme ilgilenebilir mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Aslında cadılık dediğimiz konu Türkçe'ye çevrildiğinde cadı denildiğinde ne kadar komik dursa da bunu her zaman söylüyorum. Kökeni paganizmden geliyor. Bütün dinlerin kökeni olduğu gibi. Bu konular üstüne de zaten bol bol konuşacağız sizlerle. Cadılık Wicca demek, Wicca kökeninden geliyor. Aslında gerçeği söylemek gerekirse büyü yapan, ritüel yapan, manifest gücünü iyi kullanan kişi anlamına geliyor. O yüzden bilmiyorum beni daha önce gördünüz mü ama birçok programa ya da işte röportaja katıldım. Hatta trajik bir röportajım oldu, trajik bir olayım oldu. Onu sizlere ufaktan da hatırlatmak isterim.
Cadıyım diyor.
Merhaba, ben Ufuk, ben bir cadıyım. Burada o programda sizlere açık açık her şeyi anlatamadım. Çünkü pek de konuşmama izin vermediler. O yüzden artık kendi kanalımda sizlere çok daha açık ve dürüst bir şekilde her şeyi anlatmak istiyorum. Hiçbir şeyi gizlemeden, saklamadan. Cadılık demek, evet, aynı zamanda büyü yapmak, ritüel yapmak, manifest gücünü iyi kullanmak, enerjilerle oynamak demek. Herkes cadı olabilir mi sorusunda ise eğer içinizdeki enerjiyi iyi kullanabilirseniz, gerçekten bunu dışa vurabilirseniz, evet, siz de birer cadı olabilirsiniz veya spiritüalist olabilirsiniz. O yüzden kendi hayat hikayemde beni bu yola sürükleyen nedir? Ben birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Bir sabah uyandığımda ya ben cadıyım mı dedim. Bir sabah uyandığımda ya artık ben böyleyim dedim. Tabii ki hayır. Bu benim her zaman içimden gelen bir duyguydu, dürtüydü. Başıma gelen kötü, travmatik olaylarda bile hani bundan vazgeçmedim, vazgeçemedim daha doğrusu.
Çünkü hayat beni sürekli bu konuda iyi bir yerlere yönlendirdi. Sürekli iyi bir şey yapmaya yönlendirdi, vazgeçmemeye yönlendirdi. İçimde ben bu gücün olduğunu her zaman hissettim, hissetmeye de devam ediyorum. İlk videomuz birazcık böyle açıklamalı, birazcık böyle kendimi ifade etmeli olacak ama beni iyi dinlerseniz aslında bu videoda, bu kanalda neler bulabileceğinizi çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü diğer videolarda ya da diğer spiritüalistlerde çok da böyle boklamak istemiyorum ama <laughs> daha çok böyle hani insanlara umut tacirliği yapıldığı için benim en karşı olduğum şey budur. Hayatımdaki şu dönüm noktasında mesleğimi zaten bir tarot danışmanlığı yaparak ilerletiyorum. Hayatım spiritüalizm üstüne. Küçükken de parapsikoloji kitaplarına, spiritüel kitaplara, işte ufak ritüel, manifest kitaplarına çok meraklıydım ki o zaman internet çok fazla yoktu. Ama merakım bu yöndeydi. Hatta küçükken yaşadığım çok derin paranormal olaylar da var. Bunlardan da bahsedeceğim. Sizi birazcık meraklandıracağım, birazcık bekleteceğim ama. Onlardan konuşacağız çünkü. Yani benim hakkımda aslında her şeyi öğreneceksiniz. Dolayısıyla cadı olmak demek ilk olarak kendini sevmek, enerjiyi kucaklayabilmek, enerjiyle iç içe olabilmek, onu anlayabilmek, doğayı, evreni, yaratıcıyı, gizemli güçleri, iyi güçleri, kötü güçleri anlayabilmek demek. Eğer gerçekten bir cadı ya da işte spiritüalist olmak istiyorsanız öncelikli olarak iyi enerjiden de kötü enerjiden de korkmamanız gerekiyor. Bana sorulan sorularda en çok işte astral seyahat yapabiliyor musun? İşte kötü varlıklarla mücadele ediyor musun? Bunlar gibi sorular soruldu. Tabii ki bunların her bir deneyimi hayatımda mevcut. Kendimi keşfetmem uzun bir zaman aldı. Kendime ilk olarak cadı olarak tanımlamadım tabii ki. Bir spiritüalist ya da ya bu hayatta öğrenmem gereken şey neyse aslında onu kucaklayarak buldum. Parapsikolojiye çok yöneldim. Parapsikoloji nedir bilmeyenler için parayla alakası olmayan metafizik bir terim. Hatta lisede meslek tezim, meslek konum parapsikolog olmaktı ki bu konuda çok dalga geçildi. Hem öğretmenlerim hem de sınıftaki kişiler tarafından. Yine de pes etmedim. Şu an istediğim bir konumda olduğumu düşünüyorum. Parapsikolojiyle devam ettiğim bu yolda telekinezi, telepati, astral seyahat, bunlar bizim aslında artık bu modern dünyada bildiğimiz şeyler. Hani duyduğumuz şeyler en kötü. Bunların ötesinde de metafizik konularla da ilgilendim. Ama asla aklınıza hani böyle işte Arapça büyüler, muska yazmalar gelmesin. Çünkü benim ilgilendiğim konuların bununla gram alakası yok. İnsanlar bunu çok karıştırıyor. Normal çünkü Anadolu kökenli bir inançtan geliyoruz çoğumuz. İnsanların aklına gördüğü kadarıyla da hep böyle muska yazmak, büyü yazmak, Arapça büyüler yazmak geliyor. Fakat cadı olmak ya da spiritüalist olmak bu demek değil.
En azından modern dünyada böyle olmadığını düşünüyorum. Sizlerin de eğer yolu spiritüalizm üstüne ise merak ediyorsanız, işte ya cadı olmak ne demek, cadılık ne demek, bunları merak ediyorsanız öncelikle bunlardan uzak durun. Biraz daha böyle iyi bir enerjiye yönelin, yani spiritüalizme yönelin. Ben çünkü öyle yaptım. Kitaplar alın okuyun. TikTok'tan ya da farklı yerlerden bilgi kaynağı edinmek yerine çok güzel kitaplar var. Parapsikoloji kitapları var. En kötü artık ChatGPT var yani modern <laughs> dünyada. Hani her şeyi bilen o. Ona sorun yani. En önemlisi her şeye ön yargıyla yaklaşın. Her şeyi direkt kabullenmeyin. Benim yolculuğumda temiz ilerlememe neden olan şeylerden birisi bu oldu. Yani birçok etkenlerden birisi bu oldu. O yüzden parapsikolojiyle başladığım bu yolda biraz daha paganizme merak saldım, inançlara merak saldım, yaratıcıyı sorguladım. Yani dedim ki kendi kendime, tamam indirilmiş kitaplar var. İşte Kur'an-ı Kerim var, Tevrat var, İncil var vesaire. Ama bir eksiklik var. Yani bir sorun var. Kendimde bunları bulamıyorum dedim. Bu inançsız olduğum anlamına gelmiyor. Aksine yaratıcıyı sorguladığım, kendimi sorguladığım anlamına geliyor. Kendimi birazcık daha dinlerin kökeninde, dinlerin ortaya çıkışında, aslında dinler öncesi tarihte buldum. Yani insanlara inanmaya iten şey neydi? İnsanların içinde aradığı güç neydi? Kendimi burada buldum ve en sonunda paganizmi, cadılığı kendime birazcık daha uygun gördüm diyebilirim. Şimdi bunlar işin biraz daha sıkıcı kısmı aslında. Öğreti kısmı. Ama günlük hayatımda ne yapıyorum diye bana soracak olursanız, ritüel yapıyor muyum, manifest yapıyor muyum? Bir noktada evet, bundan seneler öncesinde ritüel de yapıyordum. Fakat bu ritüeller işte ormana gidip şey yapmak, böyle koşup dans edip ateş etrafında dönmek, çığlık atmak gibi sinematik olaylar değil. Sizlerin aklınızdaki bu olaylar ya da tahmin ettiğiniz, düşündüğünüz bu olaylar tamamen sinematik ve hani nasıl diyeyim, yanlış bir algı aslında. İnsanların size empoze ettiği yanlış bir algı. Zamanda yaptığım ritüellerde yaratıcıyla kendimi daha iyi hissetmek adına yaptığım ufak pagan ritüelleri vardı ki hatta şimdi reklam gibi olmasın, gerekiyorsa da olsun çünkü kitap benim kitabım zaten. Hani <laughs> Cadılığın Ev kitabında pagan bayramlarıyla alakalı mesela konular, ritüeller var. En kötü internetten araştırabilirsiniz. Yani bir ağacı hissetmek, doğanın geçiş döngülerini hissetmek, kışı hissetmek, baharı hissetmek. Bunlar aslında bizi hem doğaya hem de yaratıcıya çok daha yakın hissettiriyor. Yani bu sizi yoldan çıkartmaz ya da işte inancınızı sarsmaz. Çünkü doğa da evren de zaten hani bizlere göklerden gelen, yaratıcıdan gelen bir şey ve eğer özümüzü bulmak istiyorsak birazcık daha geçmişe geri dönmemiz gerekiyor. Yani insanların inanmadan önce, inançlara yönelmeden önce evrenle, doğayla ya da yaratıcıyı bulmak için nasıl bir iletişim şekline girdiği. Benim yolumda bu oldu. Kendimi bu şekilde buldum. Hayatımdan o kadar memnunum ki yani pişman olduğum hiçbir şey yok öncelikle. Sadece kendimi neden daha öncesinde daha iyi anlatamadım diye pişmanım. Yaptığım manifestler, ritüeller, her neyse enerji çalışmaları her zaman yerini buldu. Gerek 3 gün sonra, gerek 5 sene sonra. Bu birazcık da sabır işidir. Eğer cadılığı, spiritüelizmi sadece bir çıkar amacı gözetleyerek hayatınıza çekerseniz, bu şekilde inanırsanız elinize avucunuza hiçbir şey geçmez. Çünkü zaten hem kendinizi hem de yaratıcıyı aldatmış olursunuz ya da kandırmaya çalışmış olursunuz. Bu da sizlere güzel bir enerjiyle yansımaz. Önemli olan o saf enerjide, saf akışta kalabilmek. Yaşanan son olaylarda özellikle cadılık okulu gündeme geldiğinde cadılık konusu çok kötü bir şekilde gündem buldu ve bundan dolayı da spiritüalistler, işte cadılıkla ilgilenenler ya da bu tarzla ilgilenen ya da bu işi yapanlar direkt aslında lekelendi. Şimdi bir ağaç için bütün ormanı yakmamak gerektiğini düşünüyorum ki aslında yakılan ağacın da bazen masum olduğunu bilmek gerekiyor. Spiritüalizmle ilgilenen ya da işte cadılıkla ilgilenen, bu tarz konularla ilgilenen kişi satanist değildir. Ya da işte kötü bir niyet içerisinde değildir. Olanlar var mı? Var. Bunlar hakkında da sizlere zaten defalarca uyarılarım oldu ki beni ilk defa izleyenler için tekrar söylemek istiyorum. Örnek veriyorum, karşınıza çıkan işte size ilişki şifalandırması yapacağım, işte size muska yazacağım, işte ne bileyim TikTok'ta gördüğünüz dandik ritüeller. Bunlara çok bel bağlamamanız gerekiyor. Eğer bu hayat yolunda zaten bir şey enerjisini çekecekseniz, bir manifest yapacaksanız bunu kendi yolunuzdan öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü her enerji farklıdır aslında. Yani kolektif enerji olsa da herkesin enerjisi aslında frekansı birazcık daha farklıdır ve onu evrenle birazcık daha uyumlamanız gerekir. Bu da hem kendinizi sevmekten, hem araştırmaktan, hem de deneyimlemekten geçer. Yani videonun sonlarına doğru gelirken demek istediğim şey, sizlere bol bol şeyler öğreteceğim ve en güzel yoldan en doğru şekilde öğretmeye çalışacağım. O yüzden beni can kulağıyla her zaman dinlemenizi tabii ki isterim ama beni dinlerken de asla benim söylediklerimi direkt kabul etmeyip yine aynı şekilde sorgulayıp, araştırıp bu şekilde kabul etmenizi isterim. Çünkü dediğim gibi herkesin enerjisi farklıdır, herkesin yolu birazcık daha farklı şekillenebilir. Kendinizi çok daha farklı bir şekilde bulabilirsiniz. Ben kendi hayatımda evet işte telekinezi de yaptım, astral seyahat de yaptım, işte telepati de yaptım. Parapsikolojinin belki de bütün öğeleriyle haşır neşir oldum. Belki varlıklarla konuştum, ritüeller yaptım. Bunlar benim hayatımda olan şeyler. Bunlar benim hayatımın öğeleri.
Fakat bunları size hiçbir zaman aslında somut bir şekilde yansıtamadım, yansıtmadım. Çünkü insanların bu konuda kötü etkilenmesini istemedim ya da kötü anılmak istemedim. Bunun en büyük kanıtı ise dediğim gibi son günlerde, son aylarda yaşanan işte cadılık okulu ve buna benzer olaylarla gündeme gelmiş olan durumlar. İnsanların maalesef sadece kendi istediği gibi anlaması ve maalesef ki bizim gibi insanların da bu konuda konuşmaya çekinmesi oluyor ki zaten bu noktada da bu konularla alakalı en çok konuşan yine ben olmuştum. Yani yine benim başım yandı. Onu da söyleyeyim. <laughs> O yüzden sizlere bunları yine çok somut bir şekilde belki gösteremem ama göstermek istiyorum. Kim bilir, belki ileriki süreçlerde daha da cesaret bulup daha büyük şeyler yapabiliriz. Ritüeller, belki bir astral seyahat denemesi, belki telekinezi denemesi ki zaten onu yapacağız. Ve karşılıklı olarak belki de bir konukla beraber, birkaç konukla beraber telepati oyunları. Buna benzer artık parapsikolojinin, cadılığın, spiritüalizmin somut örnekleriyle karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bay bay.